Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi iki model sıfır kilometre bir Dacia Duster arkadaşlar. Aracımızı öncelikli olarak yan camlar LLumar A T R on beş, ön camımız LLumar AIR seksen olmak üzere LLumar cam filmi ile koruma altına aldık. Ve bunun haricinde aracımızda yan dodik ve çelik jant uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi bu aracımızın kendi jantı. Biz aracımıza, e, full modellerindeki çelik jantını uyguladık ve aynı zamanda yan dodiklerimizi uyguladık arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikli olarak ön camımız LLumar AIR seksen, yan camlarımız LLumar A T R on beş ile koruma altına aldık. Ve aynı zamanda aracımızın jantlarını komple değiştirdik. Kendi orijinal jantını biliyorsunuz. Dacia Duster'larda çıkıyor genelde. Bu <clears throat> en son modelin çelik jantını uyguladık arkadaşlar. Yan dodiklerimiz aynı şekilde gördüğünüz gibi. Aracımız sıfır, bayiden yeni geldi. Yan dodiklerimizi, çelik jantımızı ve LLumar cam filmlerimizi uyguladık araca. Birlik Oto kalitesi de uygulanmıştır arkadaşlar. Aracına seven, aracını değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.